Sevgili takipçilerimiz, bugün yine sizlere çok farklı bir konu ve farklı konukla sesleniyoruz. Bir eğitmen, bir öğretmen, bir akademisyen Sayın Doğan Akdeniz. Hem biz hem de ki izleyenlerimiz önce bir sizi tanısınlar. Doğan Akdeniz kimdir? Kısaca bir alabilir miyiz?
bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri bir çeviri şirketi var.
Evet.
Tabii bir aile babası, iki çocuğum var. Akademisyenim. İngilizce çevirmenlik programında da orada dersler veriyorum ve bir uluslararası iş geliştirme platformu olan B N I'da da executive direktörüm.
İngilizce çevirme programı. Evet.
Orada da iş insanlarıyla işlerini geliştirmeleri adına burada bu B N I'nin otuz yedi yıllık, bu dünyanın en büyük iş geliştirme organizasyonu otuz yedi yıllık sistemini kullanarak işlerini geliştirmelerine katkıda bulunuyoruz. Bunu misyon edindik kendimize.
Çevirmenlik bürolarınız var ve Aciltercüme. Biraz bu konuyu anlatır mısınız bize?
Aciltercüme bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruldu. Şu an İstanbul'da yedi farklı lokasyon.
Genel olarak mı doksan yedide kurdunuz, siz mi doksan yedide kurdunuz? Ha, siz kurdunuz.
doksan yedide biz bir aile şirketiyiz zaten ve şu an yedi farklı lokasyonda hizmet veriyoruz.
Evet. Evet. Yani mesleğinize yönelik bir iş bu.
Evet, kendi mesleğime yönelik. Ben de çevirmenim. Zaten mütercim tercümanlık mezunuyum.
Evet.
Kökenim de, asıl mesleğim de bu zaten. Tercümanlık ülkemiz hem resmi anlamda hem özel anlamda çok ihtiyaç duyulan sektörlerin bir tanesi. İlaç şirketleri, otomotiv şirketleri, inşaat şirketleri, gıda ithalatına ilişkin bir takım ruhsatnameler, şartnamelere varıncaya kadar, elektronik ürünler, bunlarla ilgili kullanım kılavuzlarına varıncaya kadar birçok alanda ihtiyaç duyulan bir sektörüz. Yılda beş yüz bin sayfanın üzerinde sadece yazılı çeviri yapıyoruz ve binlerce de sözlü ardıl tercüme hizmeti veriyoruz. Noterlerde de tabii ki ve yeminliyiz. Mahkeme yeminli tercümanlarız.
Hı hı.
Ve tapu dairelerinde de artık mahkeme yeminli tercümanların da olması gerekiyor bu satış yerlerinde.
Hayatın her alanında varsınız hocam siz bu arada.
Evet, evet. Bugün şu an bulunduğumuz ortamda dahi her baktığımız zaman nereye bakarsanız bizim şirketimizle ilgili bir çeviri ihtiyacını karşıladığımızı rahatlıkla görebiliyoruz. Öğretim görevlisi kimliğim de aslında mesleğimden kaynaklı.
Evet.
Yani bu mesleğimi tamamlayıcı olarak aslında başladım bu öğretim görevliliğiyle ilgili uğraşıma da ve şu anda Arel Üniversitesi'nin İngilizce Çevirmenlik programında da dersler veriyorum.
Hı hı.
Yaklaşık yedi yıldır.
Komşuyuz burada aynı zamanda.
Burada da komşuyuz, evet.
Doğan Akdeniz nereli?
Mardinliyim.
Mardinlisiniz, evet.
Mardin merkez Artuklu. Atalarımızın ataları hep Mardin. Mardin kökenliyiz. Tabii ki İstanbul'da ben üçüncü kuşağım. Ailem buraya gelmiş, dedelerimiz gelmişler. Mardin'de de çok fazla vakit geçirme imkanımız olmadı ama bu boşluğu da en kısa zamanda doldurmayı ümit ediyorum.
Her İngilizce bilen çevirmen olabilir mi? Yoksa e, bunun bir sorumluluğu, bir e, yükümlülüğü var mı?
Kesinlikle her sektörde, her meslekte olduğu gibi çevirmenlikte de sorumluluğumuz oldukça yüksek. Örneğin bir beş yüz bin T L'lik bir sözleşmeyi elli bin T L yazdığınız zaman çok şey değişebiliyor. Bir rakam hatasından kaynaklı, bir harf hatasından kaynaklı Yurt dışından buraya gelen belki binlerce, on binlerce tonluk bir ürünün antrepolarda, gümrükte beklemesine neden olabiliyor.
Hı hı.
Ya da buradan yurt dışına çıkacak olan bir öğrencinin ilgili bir bilginin eksik yazılması durumunda tekrardan işlemlerin baştan yapılması gibi çok büyük bir zaman kaybına sebep olabiliyor.
Evet.
Bu anlamda sorumluluğumuz çok büyük. Yani çok dikkatli olmamız gerekiyor ve bu işi eğitimlilerin yapması gereken, tabii ki mesleki anlamda bu anlamda bayağı yol aldık.
Hı hı.
Daha da yol alacağız. Eğitimli, mütercim tercümanlık eğitimi almış, dil eğitimi almış üniversiteleri. Bu anlamda uzmanlaşmış ve tabii ki çeviri yaparak belirli bir tecrübe kazanmış. En azından iki yıl ila beş yıllık bir çevirmenlik deneyimi olan insanların bu işe gönül vermesi ve devam etmesi bizim en büyük arzumuz.
Hı hı. Peki siz bu donanımla beraber siz yedi noktada büro mu açtınız? Doğru mu anladım hocam?
yedi farklı lokasyonda İstanbul'da şubemiz var.
Lokasyonda evet. Çevirmenlik hizmeti veriyorsunuz.
Evet, çeviri hizmeti veriyoruz.
Ya bu bahsettiğiniz donanımdaki arkadaşlarımız da o zaman, değil mi? Bu var piyasada bunların.
Tabii kendi maaşlı, tam zamanlı ofisimizde çalışan bu donanıma sahip arkadaşlarımızla bu hizmeti veriyoruz ve birçok dilde, birçok resmi dilde bu hizmeti verebiliyoruz.
Evet. Ekonomik durum sizi etkiliyor mu?
Tabii ki ekonomik koşullar bizim sektörümüze de yansıyor. Bu ekonomik koşullardaki olumsuzluklar ticaretin zayıflamasına, yavaşlamasına, insanların hedeflerine yönelik e, atması gereken adımlarla ilgili ötelemesine, ertelemesine sebep oluyor. E bunlar da bizim iş hacmimizdeki azalmaya sebep oluyor.
Siz kur üzerinde mi çalışıyorsunuz normalde yoksa T L üzerinde mi?
T L üzerinden çalışıyoruz.
Ha, o açıdan siz de etkileniyorsunuz buradan yani.
Tabii tabii. Sabit T L üzerinden çalışıyoruz. Sabit bir fiyat listemiz var.
Hı hı.
O fiyat listemiz üzerinden hareket ediyoruz. Zaten işler azaldığı zaman, iş hacmi azaldığı zaman fiyatımız ne olursa olsun iş hacmindeki düşüklük sebep.
Azaldı mı? Şu an ekonomik kriz sizi de etkiledi mi?
Kesinlikle özellikle ticari kurumsal anlamda etkiledi. Çünkü yatırıma yönelik hamleler pek yapılmıyor. Yapılmadığı için bununla ilişkin zorunlu olan resmi tercüme evrakları da epey bir azalmış durumda.
Gelmiyor.
Evet, epey bir azalmış durumda.
Onlar da gelmiyor. Yatırım olmayınca size de iş gelmiyor bu arada.
Tabii ki bir fiyat istikrarsızlığı var.
Tercüme işi gelmiyor.
Yarınımızı göremediğimiz için ürünlerin ithalatına ilişkin ya da yatırımların güncel olarak devamlılığına ilişkin bir bekleme var, bir belirsizlik var. Bu belirsizlik de bizim için neredeyse her sektörde olduğu gibi bizim için de açıkçası biraz bir umutsuzluğa kapılmamıza ve iş hacminde azalmaya sebep oluyor haliyle.
Hı hı. Nasıl görüyorsunuz peki oradan e, baktığınızda?
E, ya bu gidişatın bir şekilde düzelmesi gerekiyor.
Geleceğe dair?
Yani hiçbir şey sürekli kötü ya da sürekli iyi gitmiyor maalesef ama tabii ki devlet büyüklerimizin bu işe bir an önce el atması gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle benim en büyük milliyetçilik anlayışım Türk liramızın ne kadar değerli olmasıyla ilgili. Bu nedenle paramızın değerini bulması, diğer paralardan da daha iyi bir yerde olması bizi çok büyük bir şekilde rahatlatacaktır.
Şu anki durum baktığımızda kötü bir.
Evet, çok iç açıcı değil maalesef değil. Daha iyi olmasını bekliyoruz.
Gençlerimiz, öğrencilerimiz sürekli yurt dışına gitmek gibi, hatta kaçmak gibi bir çaba var. Yani öğrenciler artık kaçarcasına yurt dışına gitmeye çalışıyorlar. Siz de hem bir akademisyen hoca olarak hem de bu toplumun içinde yaşayan birisi olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hem öğrencilerimiz açısından baktığımız zaman bir umutsuzluk içerisindeler ve evet maalesef birçoğu yurt dışına gitmek istiyorlar. Yurt dışına gidebilmek adına gerekli donanıma sahip olup olamadıklarıyla ilgili de bir arayış içerisindeler, bir araştırma içerisindeler.
Hı hı.
Mesleki anlamda da yaptığımız işlerin Büyük bir çoğunluğu aslında yurt dışına gitmek isteyen kuruluşlar ve insanlar üzerine, bireylerin çevirileri üzerine aslında şu an bizim odak noktamız. E tabii ki bu bir çözüm mü? Yani ülkemizi terk etmek bir çözüm mü? Hayır. Biz burada doğruyu nasıl yapabiliriz? Nasıl birlikte omuz omuza verip yanlışlardan kurtulup doğruya çıkabiliriz? Şu, burası bizim ülkemiz, bizim vatanımız. Her koşulda ne olursa olsun biliyorsunuz biz bu Kurtuluş Savaşı'nın evlatlarıyız en nihayetinde. Ne güçlükler altından çıkmışız, kalkmışız. Bu güçlerin altından da çıkabilecek, kalkabilecek bir gücümüz var. Yeter ki biz bir arada kalalım. Yani yurt dışına çıkmak bir çözüm değil. Burada çözüm arayışı içerisinde olmak mesele.
Yani şey diyorsunuz, evet talep çoğaldı, kaçış dediğimiz talep çoğaldı ama sizin öneriniz gene gençlere kaçış anlamında değil, ha eğitim anlamında gidiyorsanız gidin ama kaçış anlamında değil. Bu ülke bizim, sahip çıkalım anlamında diyorsunuz.
Kesinlikle sahip çıkalım, birlikte olalım, birlikten kuvvet doğar. Sonuç itibariyle bunu iyiye çevirmek yine bizlerin elinde. Vatanımız, ülkemiz, milletimiz çok değerli. Yapabilecek çok şey var. Elimizde büyük değerler var. Yeter ki bu değerlerin farkında olalım. Bu değerler üzerinden de iyiye gideceğiz. Kesinlikle çözüm ülkemizi terk etmek değil ama sizin de ifade etmiş olduğunuz gibi tabii kendimizi geliştirmek, eğitim almak için e, tabii ki gidebiliriz ama bu temelli bir gidişat olmamalı. Ülkemizin yararına bir dönüşle taçlandırılmalı diye düşünüyorum.
İş insanlarına hangi dersleri veriyoruz?
Ders demeyelim bunu ama bir organizasyon var.
Tamam.
Dünyanın en büyük iş geliştirme orga-, organizasyonu B N I, Business Networking International. Burası sadece iş sahiplerinden oluşan otuz yedi yıllık sistemle iş insanlarının işlerini geliştiren ve bunu gönüllülük esasına göre yapan, tamamen herkes birbirinin referans çevresini birbirine refere etti, gönüllü olarak refere etti, vermenin almaktan üstün olduğunu kabul edenlerin bulunduğu bir ortam. E, bu sayede evet binlerce iş insanının işini geliştirmesi, evlerine daha fazla ekmek götürmesine de destek olduk, yardımcı olduk.
Bu tamam. Bu gönüllü eğitmenler olarak mı gönüllü gruptan bahsediyoruz? Yani bunlar iş insanlarına gönüllü eğitim veya bilgi veriyorlar. Ee, heh.
Felsefesi gönüllülük üzerine. Givers gain felsefesi, yani kazandır ki kazan ya da ne ekerseniz onu biçersiniz.
Hı hı.
Bugün birbirimiz adına elimizden gelen çevremizle, maneviyatımızla, değerlerimizle, elimizden gelen her ne varsa birbirimizi desteklemek adına bunu yapıyoruz. Yani biliyorsunuz ekonomik koşulların getirdiği olumsuzluklar var ve insanlar belki araç kredilerini ödeyemiyorlar.
Hı hı.
Ev kredilerini ödeyemiyorlar. Çocuklarının okul taksitlerini ödeyemiyorlar ve çok zor durumda kaldıkları bir durumda biz bir tek şeyden vazgeçmedik. Ne olursa olsun birbirimizin işini geliştirmekten, birbirimize destek olmaktan, dayanışma içerisinde olmaktan ve böylelikle inanın birbirimizin umudu olduk. Ve bu zor koşulları daha nasıl kolaylıkla atlatabiliriz? Bunun üzerine birbirimize destek olarak hakikaten ayakta durmayı başardık. otuz yedi yıldır da zaten bu anlamda da iş dünyasına yön veren, dünya genelinde üç yüz bin üyesi olan devasa bir platformdan bahsediyorum.
Peki bu platform e, şu anki ekonomik şartlarda daha çok mu ihtiyaç var bu işe?
İnsanların birbiriyle temas etmesi, network dediğimiz, birbirinin hayatına değer katması ancak birbirimizin iletişim çevresiyle birbirini açmakla oluyor.
Evet.
Çünkü bugün baktığımız zaman insanların yüzde doksan yedisi, işletme sahiplerinin yüzde doksan yedisi İşlerini referansla geliştirirken bu anlamda bir stratejisi olan işletme sahiplerinin oranı sadece yüzde üç. Bu söylediğim B N I organizasyonu ise yüzde yüz işlerini referansla geliştiren iş sahiplerinin bir araya geldiği bir platform. Ve düşünsenize felsefesi Givers Gain, yani kazandır ki kazan.
Bu etkinliğimizi en son ne zaman yaptık? Kapalı sistem üzerinden mi yapıyoruz? Heh.
Pandemi öncesinde otelde fiziki toplantılar yapıyorduk.
Hı hı.
İş insanları, onların getirdiği iş insanlardan oluşan ziyaretçiler. Bir araya gelerek bir toplantı disiplinimiz var. Herkesin kendi işini anlattığı belirli süreç var. O süreçleri takip etmek kaydıyla birbirimize ulaşmak istediği hedef pazarlarımıza yönelik ki biz bunlara spesifik istek diyoruz. Bunları belirttiğimiz ve bu anlamda birbirimize ulaşmak istediğimiz firmaları nasıl ulaştırırız diye bir çaba sarf ettiğimiz ve bunları sonuç olarak aktardığımız toplantılar. Tabii pandemi nedeniyle de biz bunları online ortamda yaptık.
Online yaptık.
Ancak Eylül ayı itibariyle ayda bir kez fizik toplantılara geri dönüyoruz.
Siyasetle aranız nasıl? Siyaseti düşünüyorsunuz mu?
Ya sempati duyduğum tabii ki siyasi görüşüm var. Herkesin olması gerektiği gibi ya da olduğu gibi mutlaka var ama siyaset içerisinde hiçbir zaman aktif olmadım ama gerçekten e, bugüne kadar benim de bir vatandaş olarak rahatsız olduğum şeyler geçmişten bugüne kadar birçok şey oldu.
Hı hı.
Bunları değiştirebilmek adına neler yapabilirim diye hep aklımın köşesinde bir şeyler var. Henüz hayata geçirmedim ama geçirmekle ilgili de böyle bir kararlı bir tutum içerisine girdim.
Sadece var.
O, o dönemdeyim.
Aa güzel. Sizi yakında o zaman siyasette göreceğiz.
Umarım yani en azından vatanımıza, milletimize, vatandaşlarımıza faydalı olabileceğim her ne varsa bunun için siyaset içerisinde olmayı isterim ki zaten bunu yapabilmek adına da sanıyorum siyaset içerisinde olmak gerekiyor. Ama siyasetin dışında S T K'larda varım. Doğu ve Güneydoğu yirmi üç ilin Kültür ve Sanat Derneği'nde hem ilçe başkanıyım hem de yönetim kurulu üyesiyim. Orada genel başkanımızın bir teveccühü var. Şu an altmış beş ilde organize bir şekilde ilerleyen, gerçekten toplumda kim olursa olsun kucaklayan, kucak açan ve çok insana, çok öğrenciye, çok yardıma ihtiyaç duyan insanların da hep yanında olduk.
yirmi üç
Yanında olmaya da devam ediyoruz. Bu S T K'da da aslında çok yeni sayılır ama burada da çok güzel işler yapılıyor. Yapıldığını gördüğüm için de burada da yer almayı istedim.
yirmi üç ili kapsayan, Doğu Güneydoğu illerini kapsayan illerin kültür ve sanatıyla alakalı mı çalışmalarınız?
Evet ama yirmi üç ilin dışında da birçok vatandaşımız var. İsmi öyle kurulmuş olsa da, ismi öyle olsa da her ilden her insanımız burada olabiliyor.
Hı hı.
Bir arada olmak, sosyal olmak, etkileşim halinde olmak, birbirimizin kültürel değerlerine sahip çıkmak, bu kültürel değerleri yaşatmak, yaşamasına devamını sağlamak ve tabii ki insanların hayatına dokunmak, karşılık beklemeden, kimin ne zaman nereli olduğuna bakmak, ülkemizin güzide vatandaşı olması, e yardıma ihtiyacı olması yeterli. Onun yardımına koşmak. Yani okullara, öğrencilere, insanlara, birçok kuruma yani bu anlamda desteğimiz oldu.
Dernek merkezimiz nerede hocam?
Zeytinburnu'nda.
Neler öne çıkarabildik bu süreçte? Yani dernek çatısı olarak, yönetim olarak neler öne çıkarabildik? Böyle atıl kalmış, köşede kalmış.
Yani yöresel insanlarla, onların kurduğu küçük derneklerle irtibat kurarak Onların hala yaşattıkları değerler. Bu değerleri takip ettik. Bunlar, bu değerler çatısı altında bir araya geldik. Bir araya gelmeye özen gösterdik. Ve bunların öne çıkmasını, unutulmamasını, oradaki insanlara daha fazla hitap etmesini, belki benim gibi İstanbul'da doğmuş, kendi şehrinden uzakta yaşayan insanların da
Ama kültürünüzden hiç vazgeçmemişsin hocam.
evet,
Sizi bu anlamda da kutluyorum gerçekten.
sağ olun. Ve burada da hakikaten bu sayede de ben de kendi insanlarımla, yani coğrafyamdaki, şehrimdeki, doğduğum atalarımın doğduğu topraklardaki insanlarla da uzakta olsam da hem o kültürel değerleri yaşatmak, hem onlarla da burada bir arada olup iç içe yaşamak, oradan kopmamak çok keyifli bir şey.
Yani o köylerde, köşelerde kalmış kültürel değerleri ortaya çıkarmak büyük bir zevk. Kültüre bir katkı olarak algılamak lazım.
Kesinlikle. Yani yöresel günlerde oradaki yemeklerimiz biliyorsunuz, yemeklerimizden tutunun, oyunlarımıza, folklorumuza kadar e, her anlamda.
Evet. Ağlamalar vardır, e, eğlenceler vardır, türkü tabii.
Sıra gecelerinden tutun hepsine kadar bu değerlerin ta, e, devamını sağlamak en önemli.
Tabii. Kaç yıldır bu derneğimiz var hocam?
Yani sanıyorum yaklaşık yirmi yıldır var. Ben çok e, yeniyim çünkü e, dernek içerisinde de.
yirmi yıl. Hı hı.
E, aktif sağ olsun Genel Başkanımız bu konuda benim de istekli ve heyecanlı olduğumu görünce böyle bir teveccühte bulundu sağ olsun.
Ama aktif bir görev almışsınız.
Fuat Bodur Genel Başkanımız da.
Ben öncelikle sevgili izleyicilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizi takip etmeye devam etsinler. Hocamın da son sözlerini alalım.
Hayatımda yapmak istediğim her şeyi ya da yaptığım her şeyi mükemmel yapmaya çalıştım. O gayret içerisinde oldum. Her şeyin hakkını vermeye çalıştım ve her ne yaptıysam kendi başıma, kendi tırnaklarımla kazıyarak yaptım. Hiç kimsenin kartvizitiyle bir yerlere gelmedi. Ya benim son olarak söylemek istediğim şey, yani gençler, insanlar her zaman inansınlar. Hiçbir zaman vazgeçmesinler.
Hı hı.
Bir insanın başarabileceği şeylerin bir sınırı yok. Yeter ki kalbimiz temiz olsun. Dünyaya güzel bakalım. Gerisi kolay. Güveneceğimiz illa birilerinin olması gerekmiyor. İlk ve her zaman güveneceğimiz tek bir şey var. O da kendimizin ta kendisi. Yeter ki kendimize yatırım yapalım. Kendimizi geliştirelim.
Sevgili takipçilerimiz, evet hocam çok güzel özetledi. Evet, ekonomik şartlar belli, eyvallah. Ama gençlere çok güzel bir çağrısı oldu. Ne olursa olsun bu ülke bizim, bu vatan bizim. El ele omuz omuza vereceğiz ve sorunların üstesinden geleceğiz dedi. Hocama katılıyorum. Bir başka zaman, bir başka konukla, bir başka konuyla yine sizlerin karşısında olmayı diliyorum. Hoşça kalın.